Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geliyorsunuz. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft son sürüm modu oynuyoruz arkadaşlar. Gene modyolo işime koştu ve Litapix'ten e, geldi arkadaşlar yine. E, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Kaç gün sonra açılır herhalde. Evet. Normalde otuz saniyede açılıyormuş, gördünüz mü arkadaşlar? Ben onun bir saat bekliyorum normalde. Oğlum bu Minecraft'ı ben video çekmeyince arkadaşlar iki saat açılıyor sanki, like like için çabuk açılıyor. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bok gibi arazide başladık. Hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Kıralım şuraları. Aa, ben bu arada Alex'mişim. Adımı kurabilirmişim ama kuramamışım. Dur sonra kurarım. Şunu kırmaya çalışacağım. Ay, bu Minecraft'ın da kendi müziği varmış arkadaşlar. Bakın. Biraz sesini alayım çok çünkü. Bunun da kontrolleri biraz fazla sıkıntı ha. Ha. Allah, bu nasıl Minecraft? Tamamdır. Şimdi tam kazma yapacağım arkadaşlar direkt. Tam balta yapacağım. Şöyle bir altı tane daha tahta alsam yeter arkadaşlar. Bu arada bu beta sürümü arkadaşlar. Ben beta sürümünü indirdim. Yakında maden falan da gideceğiz. Biraz hızlı koşalım. Hatta biraz değil, biraz fazla hızlı koşalım. Woohoo! Ben böyle Farland'e giderim. Kolumu da açmam lazım. Lan! Yardım edin! Heh. Neyse ki God modu planım varmış. Kapatalım.
Huhu, ataş var. Bu modlu Survivor konuşamıyorum ya. Modlu Survivor neyse. Modlu hayatta kalmak gibi bir şey arkadaşlar. Ben onun İngilizcesini söylemedim. Dilim hep dolaştı. yirmi dört tane toplasam yeterli arkadaşlar. Ben taktiğim böyle. yirmi dört tane yok. yirmi dört müydü on dört müydü hatırlamıyorum da. yirmi dört de aynı. Evet, üç dakikamız hemen dolmuş. Oğlum Spider'lar benim yanıma gelmeye mi çalışıyorlar? yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi bunu buraya koyalım. Bir tane bunu alalım. Bir tane taş kılıç. Bir tane taş balta. Çubuk. Bir tane taş kazma. Şimdi şunların hepsini envantere alalım. Düzenleyeceğim çünkü. Şimdi taş kılıç, taş balta, taş kazma. Bu, bu. Tamamdır. Uçma bak ne oğlum, bok gibi biyomda doğdum ya. Bu nasıl biyom? Şuna bak. Gene girdim karların içine. Donmasam iyi. Arkadaşlar büyük bir şey. Donuyorum. Neyse. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Lan ben böyle çıkamıyor muyum lan? Allah belanızı versin. Nasıl ben yukarı çıkacağım ya? Lan nasıl çıkacağım oğlum? İlla şunu mu kırmam lazım? Neden zıplayamıyorum? Donduk galiba o yüzden. Dur lan siz görürsünüz. İşte. Hadi. No. Ah, yapabilirim. Woohoo. Hiç kimse beni sinirlendiremez. Ben Bobby on beş kırk beşim. Woohoo. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beşi bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Şu anda ben onun gibi bir şeyim çünkü gördüğünüz gibi çok hızlıyım ve çok yükseklere uçuyorum. Büyük ihtimalle Boralo bunu görse çıldıracak.
Yani troll yapabilirim. Böyle sunuculara girersem arkadaşlar. Ama ben sunucu açmayı bilmiyorum. Sunucu diyorum. Oturum açmayı bilmiyorum arkadaşlar. Oturum açmayı bilsem gideyim arkadaşlar. Gidip arkadaşlar şimdi bütün ama bütün neyse sözüm yerde kalır. Neyse söyleyeyim. Bütün lan burada ne işim var benim? Orada demirler vardı. Bir dakika lan. Demirler vardı orada. Bir dakika şurası mıydı? Ha, şurasıydı galiba. Lan bir dur. Eee tamam buldum. Şimdi bütün sunucular beni banlamıştı çünkü arkadaşlar çok hileci bir çocuğum. Evet. Nereye geldim oğlum, demir istiyorum. Hah, şurada bir tane demir var. Allah'ım. Şu jump kapa. Yoksa ben delireceğim. Allah, hızdan da bıktım. Bu nasıl bir oyun? Şimdi yedi dakikam boşa gitmiş şu karların yüzünden ya. Hızın da yüzünden. Bir tane demir alamadım. De demir avcısı mıyım? Allah'ım. Şu hızlı koşmayı da kapa, adam gibi oyun oynayalım. Ben bir tane cansızlık yeter arkadaşlar. Çok fazlasına gerek yok. Gördüm ki çok fazla zombi gelmiş bana, vuramıyor. Zordum. Neydi lan? Kimi öldürdün kanka? Ya seni öldüreyim. Bana yemek vereceksin. Neyse. Korktu kaçtı bizden. Oğlum bir tane bile şey çıkmadı ha bunların içinden. Ha çıktı şimdi. X P. yedi tane yeter mi? Yok yetmez. Biraz daha alayım. on tane olsun en azından. Heh. Bu kadar yeter. Şimdi hızlı koşmayı açalım. Hadi şöyle. Ronaldo! Minecraft'taki Ronaldo! Sü! Arkadaşlar şu anda bildiğiniz Ronaldo kadar yükseğe zıplamıyorum. Ama Ronaldo'dan daha yükseğe zıplıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu taktiğini hiç kimseye vermeyin arkadaşlar. Paylaşmayın. Büyük bir ihtimalle mod yoldan silecekler. Aha kapa. Ne güzel bir madene geldim. Kapa şunların hepsini. Uf, madene bakıyor. Bunlar içinden zümrüt de çıkar. Aa, burada ben şey yoluna gelmişim.
Ne biyomuydu ya bunun adı? Gece oluyor. Ben arkadaşlar hemen bir şey kurup geliyorum arkadaşlar. Şu devirleri alalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kendime bir tane cansız moddan ee, bir tane cansız modda kendime yatak aldım arkadaşlar. Bir dakika. Lan. Bir dakika. Şuraya çık. Heh. O kaç tane yatak koymuşum lan buraya? Lan bu ne? Bu nasıl bir yol? Oğlum açık mı açık? Tabii kendime hemen bir dört sekiz tane meşale yapmam lazım. Ya da hani daha. Heh. Al şuraya. Aşağıya. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir yol? Bunu meşalelerle kapıyoruz. İstersen yukarı çıkalım arkadaşlar. Bir dakika lan. Bir şeye takıldım. Allah'ım. Bir tane koydum. Şunun bir tanesini al. Bu nasıl bir yol? Biyoma bak. Evet arkadaşlar, videoyu yavaştan bitirelim. Allah, Warden mekanına geldik. Yanlışlıkla Warden mekanına geldik. Yandık. Neyse, cansız moddayım zaten. Warden korkak, Warden korkak, Warden gelemez, Warden beni öldüremez. Benim meşalem bitti. Neyse olsun. Şu blok. Warden buraya gelemez. Warden korkak, Warden korkak. Warden gelsene. Gelsene hadi. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu bitirelim. Ben kaldım bu arada burada ha. Ben nasıl bir daha yukarı çıkacağım? Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.